Güneşi de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gölkuyu'dayız. Değerli Mehmet abimi ziyarete geldik. Şimdi şu kamerayı şöyle kadraja alalım. Abi önce seni tanıyalım. Şimdi biz tanıyoruz ama dostlarımız da tanısın.
İlk önce hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ben Mehmet Gürpınar. İşte senelerdir çocukluğumuzdan beri bu kuş sevdası var. Bayağı bir ara verdiydik. Burayı kendimize ufak bir yer yapınca tekrar başladık. Allah razı olsun Gökhan'ın, yani Ferhat'ın böyle videolarıyla daha çok hani başladım diyeyim.
Haşır neşir olduk.
He, çünkü süs kuşu hiç beslemediydim. Sırf senin videolarda heveslenerek de burada oturuyordum işte. Ulan o muydu bu muydu olur muydu eder miydi derken işte Mayıs'tan sonra bu kümesleri yaptık. Allah razı olsun 3-5 kümesin edindik.
Kümesler de çok güzel.
Allah razı olsun, eksik olma.
Kuşlar da. Senden de Allah razı olsun.
Dostluğundan da ticaretimizden de ben memnunum çok şükür.
Abimizi 4-5 aydır tanıyoruz ama sanki 40 yıllık abimiz gibi çok samimiyiz. Çok da değerli bir abimiz. Abim bizim Rahibe Fizanlardan da büyüttü burada. 3 tanesi az önce dolanıyordu. Onları da göreceğiz. Çok güzel de kuşları oldu. Dün akşam da mezatımıza da katıldı. Her zaman katılır. Destekler, hiçbir şey yapmasa en azından destekler bizi sağ olsun. Bir çifte kuş istemişti. Onları da getirdik. Önce onları gösterelim, sonra kümese dalalım. Bismillah. Bunlar dün akşam gece 1 olabilir, 2 olabilir, o saatlerde almış olduğu güzellikler. Şöyle gösterelim.
Şöyle arkadaşlar.
Right. Elde durmuyor maşallah. Bunlar da sarı rahibeler. Şimdi bunları şurayı bir gösterelim.
Evet abi gel.
Gel. Kuşlara bir bakalım.
Şöyle istersen şöyle koyabiliriz onları.
Gel Gökhan'cığım. Heh. Benim tam istediğim gibi arkadaşlar. Yeni gelen kuşa şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ben onu temizledim. Çamaşır suyuyla dezenfekte ettim onları.
Bakın arkadaşlar.
Onlar
Hani herkese anlatıyorum. Yeni aldığınız kuşu bir hafta 10 gün ayrı tutabilirsiniz şöyle. Gördük. Bakın tertemiz bir yer yapmış. Hayvanlara gayet rahat bir şekilde kalacaklar burada. Çok güzel abi. Çok doğru olan. Burada da yine balina var, rahibe var. Ondan sonra hünkâriler var. Bir de postalar var. Baska bango var. Mehmet abi maşallah sayacağım saymakla bitmiyor. Kırmızı bangolar var güzel. Rahibeler var. Bu birinci kümes. Bir kümesimiz daha var. Doğru mu abi?
doğrudur abisi.
Şimdi bunları salıyoruz mu abi dışarı?
Salacağım abi. Şurada bir takımını içeri alacağım. Salacağız. Dışarıda da gezinirken daha rahat gözükür onlar.
Tamam. O bir takımı niye içeri alıyorsun? Yeni diye mi?
Onlar yeni alıştırmadım da ondan geçen haftaki kuşlardan da iki takım rahibe var ya.
Hiç korkma abi, sal, biz buradayız ya. Arkadaşlar kuş kaçarsa çaktırmayın.
<laughs>
Şimdi kuşlar da bayağı, bayağı güzeller.
Mehmet abi sen gene bizi dinleme, boş ver. Allah olsun.
Gel bizi dinle, gel gel. Bir şey olmaz, gel.
<laughs> Mehmet abi.
Bir şey olmaz.
Salalım mı salmayalım mı arkadaşlar? Şu bir takımı yeniymiş. Bu beyazlar mı yeni?
Yok abi.
Rahibeler rahibeler.
Aa, onlar gitmez.
Rahibeler abi. Rahibe.
Onlar bizim köyden abi ya.
Abi işte senin köy uzak ya ondan ya.
Hadi. <laughs> Hadi, hadi bismillah. Bence gitmez abi, korkma.
Ya Mehmet abi illa kaçırtacak mı?
Korkma korkma. Action olsun, action. Action seviyorum ben abi ya. Gel. Dur diğer kümese de dalalım.
Kapısına
Onları birazdan açalım Gökhan. Dur. Buraya da dalalım, ondan sonra açalım sırasıyla.
Gel abi buyur gel.
Gel bismillah. Hay maşallah. Oo, beyazlara bakın.
Onun işte bir tane yavrusu orada büyüdü. Artık kendini kurtardı. Bir tane de içeride var. Küçük daha yavrusu.
Maşallah. Burada da yine çok güzel kuşlar var. Paralı dişi çok güzel. Erkek çok güzel. Maşallah. Baskalar var arkadaşlar. Burada bir takım Omski ya da Rostov dediğimiz türden var. Yavru da bunların yavrusu değil mi abi?
Yavru onların yavrusu biraderim. Bir de şurada küçük var ama onu biraz hırpalamışlar herhalde. Onu alacağız, bu tarafa koyacağız.
Olur abi.
Biraz da şöyle var.
Aa.
Hırpalamışlar, daha küçük bu. Bunu
Anne babayla göze alırsan güzel bakarlar ona.
işte abi bunları bu tarafa,
Erkeğin biri diğer erkeklerden biri dadanmış ona.
bunu kendi annesi babasını bu tarafa çektiydim ondan. Normalde bangolar bakıyor onlara. Annesini babasını bu nalet
O az önceki gözlerden biri yok mu? Öyle bir göze anne babasıyla al.
öyle
Kim baktıysa bakarlar. Bu yavru da büyüyen yavrusu.
büyüyen yavru abi.
Maşallah. Askerlere bakın. Vallahi. Hepsi birbirinden cici. Mehmet abim sadece zevk amaçlı bakıyor bunlara.
Zevk. Sade zevk abi. Sade burada oturduğun zaman kahvemi çayımı içerken gezinsinler. Başka bir şey yok.
Oh mis. Salalım mı dışarı?
Buyurun.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir mekanı gezdireyim. Bakın bu güzelliklerin dizaynı tamamen kendisine ait. Şöyle göstereyim. Güzel çiçeklerimiz var burada. Güller var. Asma var. Hurma ağacı var. Şöyle şunda.
Gölü göster abi, gölü. En güzeli göl.
Şurada da bir manzaramız var arkadaşlar.
Göle.
Göl manzarası. Burası göle sıfır bir yer. Şimdi kadraj. Mehmet abi dayanamadı. İçeri mi koydun onları? Doğru söyle.
Evet. Aynen.
Vallahi Mehmet abi salmazsan hiç cesaretli olmadığını söyleyeceğim.
<laughs>
Abi.
Sal be.
Salayım abi.
Mehmet abi hobici bak.
Sal be.
Mehmet abinin kuşlarını kaçıracaksın ya.
Abi burada kuş kaçmaz be.
<laughs> Bence de kaçmaz da gene de bir hafta yeterli bence süre Mehmet abi.
He? Arkadaşlar etrafta kimse yok ya.
Evet.
Gel biraz geriye Gökhan. Gel gel gel.
Gel.
Kuşlar toksa gelmezler ama. Vallahi verdik gazı, şimdi kaçarsa hiç şaşmayın arkadaşlar.
Mehmet abi bir takım rahibe borçlamışsın. Ben sana.
Ne olacak, bir takım da biz kendimizden veririz ya. Oh, beyazlara bakın arkadaşlar, şıkır şıkır.
Kuş yerde güzel abi.
Vallahi kuş yerde güzel. Yerde daha keyifli abi ya, baksana.
Abi. Ya zaten bak şuraya oturuyorum abi.
Mehmet abi yemin ederim senin şu ortamın yani şu şeyin <clears throat> hiçbir şeye değişilmez abi. Al işte ne güzel ha. Şuraya bak, bu kadar güzellik bir arada. Bir de yerde, toprakta, bahçede 10 numara.
Balinalara bak. Maşallah.
Maşallah ya, çok güzel.
Beyaz bangoların da çok güzel ha. Afrikan tipi olanlar yok mu?
Onlar da bizden mi Mehmet abi?
Onlar da biz.
Hepsi sizden birader.
Kuşların hepsi bizden öyle mi Mehmet
Mehmet abi
Hepsi sizden abi.
abi? Oh maşallah.
Bir tek şu bak, bir tane şu sarı Alman var ya birader. O benim arkadaşım var, sağlıcım onda var. Hatta dişisini kaçını dişi verecek. Bir tek o. Öbürküler hepsi sizden geçme abisi.
Oh maşallah.
hepsi sağlıklı, hepsi gayet güzel.
Bak kırmızı bangolar geliyor.
Şimdi arkadaşlar bakın, bazı şeyi çok anlatıyorum. Bazı arkadaşlar yanlış algılıyor. Arkadaşlar özellikle bu zaman hastalık zamanı.
Aynen.
Şimdi kuşlar bizde zımba gibi. Gönderiyoruz. Direkt kuşların içine bir salıyorlar. Hayvan bir parazit çakışıyor. Neye uğradığını şaşırıyor.
Zaten abi o yüzden işte o şeyi çift tane gibi ayrı yaptım. Herhalde dışarıdan kuş getirdiğim zaman en azından bir hafta orada tutuyorum. Ondan sonra bak sabah geldim mesela. Baktım gözünde şey gibi var, melhem yaptım ona. Hatta bir bangonun da gagasında vardır. Hemen onları sürdüm. Hemen ilaçlı sularını da vereceğim akşama. Yani yapacak bir şey yok. Hani bu can çünkü.
Mehmet abi evet. Ama en güzeli, en sağlıklısı toprak abi.
Ne?
Toprak en güzeli.
Çok güzel ya.
Maşallah şuraya bak ya.
Ya Gökhan.
Böyle bir sistem yapalım.
Tut biraz kamerayı da amcam olur. Şimdi o şeyler dışarı çıkmazsa ben 9 doğururum.
Ya yok, rahat rahat edemez.
Herkes bekliyor. Kaçıracağım şimdi onları.
Kaçır abi, canın sağ olsun,
<laughs>
Kaçırırsak yenisini getireceğiz.
yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi.
Keyfi. Ama şimdi bir haftadır burada duruyorlar. Ben bunları salmayayım mı? Onlardan
Sal, bence zamanı gelmiş.
Çıktı abi, sen gerek yok. Bak çıktı bile erkek.
Kırmızı rahibe erkek çıktı.
erkek çıktı kırmızı. Etrafa bakıyor ya üçkağıtçı. Sakin ol dostum. Uçmak yok. Hadi gelin bakalım.
Çok güzeller ya. Maşallah Mehmet abi.
Ben biraz yem atayım.
Sen ufaktan bir yavaş yavaş yavaş, sakin sakin. Tamam. Siyahlar da hepsi indi firesiz Ferhat. <laughs> Kaçıramadın.
Bire yok mu?
<laughs> Fire yok abi.
Bire yoksa üzüldüm bak.
Bırak, hayvanlar etrafa çok dikkatli bakıyor ama. Çok güzel maşallah.
Heh. Abi yerde de çok güzeller be. Valla. Kuşu bir çatıda görmek var, bir de yerde görmek var.
Ya bu bambaşka bir şey. Kim ne dersiniz?
Yerde daha keyifli. Yerde daha keyifli. Oo. Arkadaşlar. Hiç çaktırmayın.
Devam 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 devam.
Hiç çaktırmayın.
Hiç. Ama bak kendini de fazla bozma.
Bu hurma Gökhan'cığım biraz yaklaştırabilirsin.
Yemek yiyeceğiz. Alıp götürürsün. Hiç çekme.
Yemek yiyeceğiz yemekten sonra.
Abi.
O hurmanın yarısı benim yalnız ha.
Öyle yok. Öyle yok. Videoda çatır çatır yerim. Acı yerken gülüyordunuz. Burada tatlı yerim.
<laughs>
Abi olay bu ya.
Afiyet olsun.
Dalından muhteşem bir hurma.
Orijinal organik abisi.
Yeni dünya diyenler de var buna. Hurma.
Yeni dünya çekirdekli olur daha şey. O farklı bir şey.
Arkadaşlar şöyle ufaktan bir kadrajı alayım şunu ya. Ufaktan bir kadrajı alayım. Çok güzel de olmuş. Bir afiyet olsun yazarsınız artık. Hı-hı.
Aynen.
Mehmet abi genelde bango türlerini seviyorsun.
Abi göze hoş geliyor diye.
Ama şunlar da çok güzel. Baksana Gökhan, beyazlara bak.
Hani göze hoş gelsin diye. Yani burası şey değil. Yani burada işte eş dost gel. Kendim hani daha çok kendimi tatmin etmek için. Renk yani aynen.
Oturduğumda renkli olsun ki keyifli olsun.
Ha, renkli olsun, olay yok. Başka bir şeyin yok.
Kırmızı bangolar da çok güzel duruyor. Kıpkırmızılar yok mu?
Şimdi bak o kırmızı da sarı <clears throat> senden zık zık onlar.
Evet abi.
Yavruydu doğru.
He, bir ay 1,5 ay olmuştur. Zık zıktı. Başlamışlar artık böyle hani tutayım mı tutmayayım diye. Onlar da şeyden işte Gökhan'ın kümesinden büyük ihtimal. Hatta bir takımına verdim. Sarı boncuklu diye ondan sonra iki takım diye deyince iki takımını birden aldıydık onların.
He, bu kırmızılar evet benden abi.
Evet.
Bunların soyu bende. Yani bir takım, iki takım diye var zannediyorum. Evet, iki takım daha var onlardan. Onları da bilseydim. Ama bir takımın yavrusu çıktı ya daha dün.
Yavrun da erkek olmuş abi. Şu beyaz Rostov yavrum.
Abi yapacak bir şey yok. Erkek dişi artık büyüsünler bakalım. Bir kendilerini kurtarsınlar göreceğiz.
Tek kalmış. Hı. Ortam çok güzel ya. Yan bahçe de abime ait. Gökhan biraz yükseğe kaldır. Biberler falan var. Yok gitme gitme.
Hala devam et.
Gel buradan kadrajı alabilirsin. Kuşlar ürkmesin diye dedim. Şimdi yeniler var ya, kaçırmayalım.
<laughs> Yok, kaçmazlar artık ya.
Abi burada da kaçacak kuşa bir şey demiyorum artık ya. Kaçırdın mı hiç burada?
Kaçıyor, kaçıyor abi, kaçıyor abi.
Ulan buradan nereye gidiyor ya?
Bak şunun eşini senden aldıydım.
Evet.
Beraberdi. Abi tabi böyle gezindi, fırladı gitti. Rüzgar çok sert estiği zaman abi toparlayamıyor.
Sen neydi galiba? Bir tane bangonun eşini
Evet abi.
He, beraber işte maviydi yine.
yakalayamadık ya. Hala tek duruyor o bango.
Hani
Aynısından bir daha denk gelmedi. Şunun aynısından var. Bu erkek mi?
o erkek.
Bende dişisi var ama şeyin aynısından bulamadım. Paçasızın aynısından bulamadım.
Ondan sonra ilk o arkadaşlar işte şeyleri, Almanları getirdim. Zık zık onlar. Saldım abi. 2 gün dolaştılar. Dişi olan gitti. Erkek olan abi en son şurada çatının buraya gece geldi abi. Kaptım elimle koydum. O günden bugüne de uçuruyorum işte.
Daha gitmez. Posta kuşu zaten bir kere yeri görsün, benimsesin, bir daha başka bir yere gitmez yani.
Hani yani ben çok bantlamayı kanatmayı sevmiyorum.
Akıllı hayvandır. O herhalde
Hani burada gezinsin, ben sıkıştırmıyorum da. Zaten yerleri de rahat. Hafta sonundan hafta sonuna işte buraya geliyorum. Yazın banyolarını veriyorum bilmem ne abi.
o mis.
Bana yetiyor. Başka bir şey istediğim yok.
Vallahi kuşun yerinde ben de olsam burada yaşarım yani.
İnsanın kuş olası geliyor değil mi?
Hani olay bu yani.
Vallahi insanın kuş olası geliyor.
Yoksa başka bir şeyin yok.
Arkadaşlar şu ortamı görün. Karşısı Uluabat.
Uluabat. Yayın, turna, sazan var burada.
Sazan. Aynen abi.
Şimdi
İsrail sazanı daha ağırlıklı olmaya başladı artık.
Mehmet abim kendi elleriyle yakalamış olduğu yayın ve turnaların bize bir buklesinden şimdi pişirdiğini söyledi. Geldik. Biraz kaynanamız seviyor galiba.
Aynen öyle.
Şimdi onu paylaşmayacağız ama söyleyelim yani. Balık da iyi gider yani.
Ha şimdi buraya gelip de size balık yedirmezsem ayıp olur.
Allah razı olsun abi.
Şimdi
Sağ ol abi.
Tabii biz balığa değil.
göle karşı oturacağız.
Senin hatırına geldik. Balıkla işimiz yok.
Allah razı olsun, ben biliyorum ama buraya gelip de şimdi göle karşı bir balık yedirmeden hani kim olursa olsun misafirine ayıp.
O yüzden
Gelmişken yemeyelim mi bro? Yiyelim değil mi?
Yiyeceğiz tabii inşallah.
hem geleceğiz, hem göreceğiz, hem yiyeceğiz. Yani böyle pekişecek bu iş.
Abi göl balığını genelde millet sevmiyor. Ben şundan dolayı biliyorum, doğru mu? Pişirmeyi bilmedim mi balık lezzetli olmaz.
Şimdi abi pişirmeyi bilmedim. Bir de gölün hani balığın nereden tutulduğu önemli. Şimdi bizim buradaki göl temiz. Şimdi yatak olan yerde, çamuru bol olan yerde koku yapar.
Ha, göl kirliyse balık da lezzetsiz.
Millet öylesine denk geliyor. Bu sefer diyor ki ben tatlı su balığı yemem, kokuyor.
Ha, bu da ayrı bir şey.
Bizim şimdi buradaki gölümüz normal derelerden besleniyor. Artı da göl yazının karşısında koca sudan, hani Koronel'den gelen suyla besleniyor ve bizim burada kerevit de çıkıyor.
Evet evet bilirim.
Bu gölde kerevit de çıkıyor. Yani kerevit temiz suda olur. O yüzden buradaki balık kokmaz abi. Balık yatak böyle hani artık su iyice bitmiştir. İçinde oksijen kalmamıştır. Hayvan zor zor o tip yerlerden yakalanıp getiriyor. Bu sefer de kokuyor.
O zaman lezzeti olmaz. Doğrudur.
Kokuyor. Bu sefer de insanlar göl balığı, işte tatlı su balığı kokuyor diyorlar.
Doğru. Peki abi burada en çok sevdiklerin hangileri? Yani şu takımı çok seviyorum dediğin var mı?
Abi ayırmıyor, ayıramıyorum. Neden ayıramıyorum? Yani hepsi birbirinden güzel. Aslında yani şimdi hangi birini ayıracaksın ki? Baksana hepsi yani ne bileyim.
Kurban olduğum Allah yaratmış.
Yani
Şimdi ben videolarda bazen diyorum çok güzel kuşlar, bunlar da güzel. Bunlar şöyle, arkadaşım biri yazmış. Ya abi sen de bütün kuşlara güzel diyorsun diyor. Lan Mevlam yaratmış işte, hepsi birbirinden güzel.
şimdi zaten hani birine ağırlık versen görüyorsun kaç çeşit kuş var. Hani tek çeşit olur, tek çeşitten yürürsün. Biraz da şey var, aç iştahlılık var.
Aynen öyle abi.
Hani gördüğün güzele dayanamıyorsun.
Hobicilik abi.
Ha yani
Yani nedir bu?
Çeşitli olacak ama göz zevkinde olacak abi ya.
zaten burada şey yani bizim
Baksana ne güzel, her şeyden var.
Koleksiyoncu. Koleksiyoncusun sen Mehmet abi. Yani maşallah olsun abi.
yok o kadar değil de.
Yani bango türünün, kısa gaganın, ne bileyim işte rahibenin hemen hemen her çeşidinden var.
Ha, onlar daha görsele hitap ettiği için daha çok görseli.
Aynen Mehmet abi, aynen.
Arkadaşlar yemek soğumasın. Mehmet abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son kez kuşların içine dalacağız.
Ayağınıza sağlık.
Sizden ricam arkadaşlar, beğeni yorum yapalım. Sizce, ya da şöyle diyeyim size, böyle bir ortamda hayat sürdürülür mü? Siz burada yaşamak ister miydiniz? Şöyle görün, göl manzaralı harika bir yer. Küçük bir köy evi, şirin. Kendi el yapımı.
Aynen öyle.
Onu da söyleyelim, belirtelim. Burada olmak ister miydiniz? Ya da böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Vallahi benim emeklilik hayalim bu. Abim Allah işini rast getirsin. Yapmış, çok güzel. Şöyle bir bakalım. Allah işini gücünü rast getirsin. Yeniler burada. Diğerleri burada arkadaşlar. Abi çok çok teşekkür ettik. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.